Merhaba arkadaşlar, ben Çiğdem Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ahşap rölyef bir yelkenli gemi çalışması yapacağız. Öncelikle bir kasa yaptım kendime. Burayı kısa geçtim. Zaten herkes yapabilir. Çita ve duralit kullanarak bir kasa oluşturdum. Ve internetten aldığım bir çıktının, yani resmin daha doğrusu, kopyasını çıkardım ilaç kağıdına. En ince mukavvayla teknenin yapı, yapımına başlıyorum. En ince mukavvayla teknenin gövdesini oluşturacağım. Kopyalıyorum. Birinci parçayı oluşturdum. İçeri kıvırmak istediğim bölümlere hafif maket bıçağıyla hafif kesikler atarak kolay kıvrılmasını sağlayacağım. İstediğim yerden kıvrılmasını sağlayacağım. Daha önceki videoları izleyenler zaten bu bölümleri biliyor. Bu şekilde bir üç boyutlu hale getirdik teknemizin alt kısmını. Şimdi üstünü yapıyoruz. Yine kopyaladım kağıdıma. Herhangi bir tutkalla veya yapıştırıcıyla bu bölümde yapıştırma yapabilirsiniz. En arka parçası bütünmüş gibi düşünerek bir tam parça kestim. Hepsini birbirine yapıştırıyorum. İnce herhangi bir karton, Bristol karton olur. Ben de atık karton vardı. Bu iş için uygun. Onu kullanıyorum. Yelkenlerimi kopyaladım. Yalnız burada yelkenler kıvrılacağı için arkadaşlar boyut kaybedecek aynı ebatta kesersem. O yüzden birazcık büyük kesiyorum. Biraz büyüttüm çizerek. Büyüttüğüm yerlerden kestim. Hizalayarak yelkenimin direğinin için delik açtım. Yer, yerini ayarladım. Ahşap tutkalı ile sertleştiriyorum.
İçine yine ahşap tutkalına batırdığım peçeteleri doldurarak kabartı, kabartısının bozulmamasını sağladım. Sabit kaldı yani istediğim şekilde. Her tarafını tutkalladıktan sonra kurumaya bırakacağım. Arkadaşlar kuruduktan sonra taş gibi oluyor gerçekten. Şimdi kalın bir mukavvayla, hatta en kalın mukavva bu satılan. Önce bir kasadan hiza alıyorum resmimi içine koyarak. Ölçülerimi kasadan alıyorum. Çünkü içine yerleştireceğim şekilde. Fazlalıkları yoluyoruz. Kasanın bitimine yakın olan yeri ölçüp biraz kasanın büyüklüğünden hafif biraz daha küçük olacak şekilde ayarladım. Daha da sağlam olsun diye, çünkü ıslak, e, bazı malzemelerle çalışacağım üstünde. Sertleştirmek için bir parça daha mukavva ilave ettim. Yapıştırıcıyla, herhangi bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz bu aşamada, tutkal da kullanabilirsiniz. Çökme yapmasını engellemek için gazete kağıdıyla dolduruyorum ve parçamı üzerine kapatıyorum. İyice yapışana kadar elimi tuttum, beklettim. Şimdi bir karışım yapacağız arkadaşlar. Alçı, beyaz tutkal, birazcık da su. Hepsini karıştıracağım. Bununla denizin dalgaları ve kasanın içinde bazı işlemler yapacağım. Kabartılar yapacağım. Önce gelişigüzel oluşturduğum karışımı kasamın içine sürüyorum. Daha sonra fırça, fırçayla bazı dokular vermeye çalışıyorum. Alt bölümde de aynı şekilde Hem boşluk kalan yerleri de dolduruyorum. Bu malzeme de evet çok sağlam bir malzeme oluyor gerçekten. Kaşığın tersiyle dalgalarımın kabartılarını oluşturuyorum şu an. Bu şekilde gelişi güzel koyuyorum. Kolay oluyor. Teknemi koydum. Çünkü dalgaların, köpüklerin oluşacağı yeri hizalayabilmek için. Şimdi tekneme devam ediyorum. Kurudu çünkü taş gibi oldu. Toplu iğne ile kenarlarındaki küpeştelerini yapacağım. Tutkala batırarak uçlarını kestiğim toplu iğneleri geminin kenarlarına işte böyle <laughs> toparlayamadım. Şimdi geminin direğine bir ek parça yapacağım. Oradaki direğin bir parçası. İki tane mukavvayı birbirine yapıştırıyorum. Birini alttan, birini üstten. Bu şekilde. Bu da aynı şekilde böyle <clears throat> kuruduktan sonra taş gibi oluyor, pardon. Kağıt bantla gemimin bayrağını yapacağım. Keserek düzeltiyorum. İstediğim şekli vereceğim. Yelkenlerimi resimde gördüğüm gibi kıvırabilmek için bir kalem kullandım. Arkadaşlar burada göstermedim ama birazcık da yuvarlak bir objeyle yumuşak bir zemin üzerinde birazcık modelledim kağıtlarımı. Tıpkı kağıt rölyef sanatında olduğu gibi bu şekilde teknenin iplerini de böyle bir iple inceliğe uygun düştü. İşleme ipi. Objemin istediği formda kal- kalmasını sağlamak için beyaz tutkalla önden arkadan güzelce boyuyorum. O şekilde de yapıştıracağım. Bu şekilde koyduğunuz zaman arkadaşlar zaten yapışacak oraya, ellemeden orada kuruyacak. Minik minik insancıklar yaptım. Teknenin içindeki insancıkları hamurdan yaptım. Basit bir şekilde, zaten çok küçük, ayrıntısı görünmüyor ve boyamaya başlıyorum akrilik boyayla.
Teknem kururken kasamı boyuyorum akrilikle yine. Fırça yardımıyla çeşitli renkleri karıştırarak elimden geldiğince boyamaya çalışıyorum. Bulutlarımı bir süngerle yapacağım çünkü küçük bir fırçam yok bulutları yapabilecek kadar. Pırtık bir süngerle bu işi yapabileceğimi düşündüm. Ne oldu? Orada bir kara parçası var. Onu yapıyorum fırçayla. Üzerlerine beyazlıklar atarak dalgalarımı oluşturdum. Bastırmadan şöyle bir geçtiğiniz zaman onlar boyanıyor zaten. Yelkenlerimi de boyayabilirim. Yeterince sertleşti taş gibi. Yerine yerleştireceğim. Tam oturmuyor arkadaşlar. Çünkü benim zeminim verev. Her ahşap rölyefte yaptığımız gibi objemizin arkasını keserek verev zemine istediğimiz şekilde oturmasını sağlıyoruz. Burada polimer tutkal kullandım yapıştırmak için. Çünkü sızıntı yaparsa şeffaflaşması için. Biraz daha üstünden tutkallıyorum çünkü boşlukları var. Hafif bir çerçeve yapmak için en kalın mukavadan bir dikdörtgen kestim karemin, e, kasamın ebatlarında yapıştırdım. Evet, kuşlarımı da aynı yelkenleri yaptığım kartondan yapacağım. Boyayarak, akrilik boyayla boyayıp daha sonra keserek kuşlarımı da oluşturuyorum. Bu da kağıt rölyefte kullanılan bir teknik. Yumuşak bir zeminde bastırarak kağıdı modelleyebilirsiniz.
Bir parça asetattan ince bir şerit kesiyorum. Çünkü kuşlarımın biraz dışarıda durmasını istiyorum. Polimer tutkalla yaptığım kuşların arkasını tamamen tutkallıyorum. Hem de sağlamlık sağlamak için. İstediğim şekilde kalıcı olması için. Kestiğim asetat parçacığını kuşların arkasına yapıştırdım ve kurumaya bıraktım arkadaşlar. Bir yar-, yarım saat kadar kurudu. Sıvı silikonla objeme yapıştıracağım, rölyefime. Bir iki dakika bu şekilde tuttuğunuz zaman yapışıyor arkadaşlar. Evet. Sonunda bitirdik. Yaklaşık üç günümü aldı yapması. Biraz da işlerim vardı. Tabii kuruma süreleri de var. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hangi ışıkta daha iyi görüneceğine karar veremediğim için birkaç yer, değişik yerde görüntü aldım bitim için. Bu şekilde arkadaşlar kuşlarımız da hareket ediyor. Çok sevdim, sevimli oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz, diğer yaptıklarımı görmek isterseniz Çiğdem Demi Art, et Çiğdem Demi Art olarak benim Instagram'da bulabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Hemen dönüyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar.